Mucize gibi, ben böyle bir şey görmedim. Bu ne böyle ya? Çocuğumun evini mahvetmişler bu hayvanlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hem de tikenli tikenli çalılar. Hayvanlar, siz nasıl bunu getirdiniz, nasıl taşıdınız? İnsan bir hayvan değil de insan taşımış buraya ya. Kapat da bir daha girmesinler, burayı boşaltana kadar ben ne yapayım ya?
Kapanmıyor mu?
Kapanmıyor, kapanmıyor.
Oo,
Kapan. 2 senedir oğlum iş için şehir dışına gitti. Benim de hiç haberim olmadı. Ben bu ara burada değildim. Bu bir ay içinde buraya geldim. Baktım, kargaları gördüm camdan girdiğinlerini. Sonra anahtar istedim oğlumdan. Anahtarı kargoyla gönderdi. Anahtarı kapıyı açanda işte bu manzarayı gördüm. Bilmem, kara kara düşünürüm işte, nasıl temizleyeceğim bilmem. Kendileri de burada yok. Bilmem, onu düşünürüm işte. Nasıl temizleyeceğim, nasıl bu çalıları, bu çöpleri çıkaracağım. Tül vardı önünde, o kargalar tülü yırtmış, içeri girmiş. Yuva yapmışlar. Civciv, yani civciv büyütmüşler, civcivler uçmuş gitmiş. Bir geldik baktık ki yuva. <laughs> Kocaman bir yuva.
Şey ya.